Kıymetli kardeşlerim, sizlerden gelen sualleri cevaplandırmaya devam ediyoruz. Arzu etmiş olduğunuz suallerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hocam, kardeşlerimizin yorumlar kısmında belirtmiş olduğu suallerden bir tanesi de erkek çocuğu kaç yaşına kadar ablasıyla aynı odada kalabilir?
Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, muru evladekum bis salati ve hum ebna'u seb'in vadribuhum ve hum ebna'u aşrin. yedi yaşına geldiklerinde çocuklarınıza namaz kılmayı söyleyin, namaza teşvik edin. on yaşına geldiklerinde ise onları namaz kılmama durumunda uyarın, onların anlayacağı dilde onları cezai müeyyide uygulayın. Ve hadis-i şerifin devamında ise ve ferriku medaci'ahum, yataklarında ayırın buyurulmuştur. Bu bağlamda on yaşına gelen bir çocuk artık kız kardeşiyle aynı yatakta yatmamalı, aynı odada bulunmamalı. En azından birbirlerinden ayrı bir şekilde eğitimlerine, hayatlarına devam ediyor. Bu şu demek değildir ama yani aynı ortamda bulunmaları haramdır şeklinde değil ama artık bunlar e, ahlaki noktada belli bir çerçevede terbiye edilmeye muhtaç bir konumdadırlar ve artık bunların karakterleri oturmaya başlamıştır ve belli bir alışkanlılık olması gerekir. Bu manada birbirlerinden uzak yattıkları yerlerin farklı olması gerekecektir. on yaşına kadar müsamaha vardır ama on yaşından sonra bunun ayrılması gerekecektir.
Allah razı olsun hocam. Kıymetli kardeşlerimiz, sizlerden gelen sualleri cevaplandırmaya devam ediyoruz. Arzu etmiş olduğunuz suallerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.